Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte rica ederim. Bugün arkadaşımız bize böyle yaptı. Bir, bir dakika bekle. Video oyunu. Ay durun. Bir dakika bekle. Tamam. Dakika. Ki T T A B A B N. Dur bir dakika. A'sı A B N O K T. Dur şurasını. Hı, tamam. Tamam. Okuyorum. Evet, bir takipçimle karşılaştık ve abone olmuş. Ve ona bir tane hediye göndereceğim. Ona iki ayaklı Doberman'ımı vereceğim. Ya da ona hipografi vereceğim. Okuyorum.
Aa, bana da body altın şey verdi. Body altın değil de hemen çıkartayım. Binek mi verdi bana? E zaten benim üç tane var. <gasps> Binek yaptırıyorum seni. Valla teşekkür ederim. Hipografiyi de çok seviyordum ama. Güzel. Ya seni çok yedim. Sen çok tatlısın. Hipografi. Hemen ben de çıkartayım. Body oyuncak ayı kaç tane var? Çok güzel. Ya yerim. Videomu izle yazacağım. Dur bir dakika. V D video vid video video mu video mu iz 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 le videomu bir dakika. I'yı küçük yapacağım. I I I Niye küçük yapacağım dedim. I L. Nerede? Ha. Videomu izle. Videomu vidi videomu izle. Kız kıza gece videomu izle. Okuyorum. Hemen body oyuncak ayı çıkarayım. Bunları da... Aa, hoşça kal. Hoşça kal. Seni görmek güzel. Sen de, sen de.
YouTuber misin? Ben YouTuber değilim. Evet, YouTuber'ım. YouTuber değilim de. Tamam. Ben şimdi bunlara binek yapacağım. Hemen binek yapmak istiyorum. Tavuğu var adamın. Evet arkadaşlar, böylelikle bir video sona erdi. Ben bu anı çok sevdim ama ona limon köpek balığımı veremedim. Çünkü bir tane çekiliş yapacağım. Canlı yayın açabilirsem çekiliş yapacağım. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atın. Bu video için çok uğraştım. Yani hiç uğraşmadım aslında. <laughs> Hiç uğraşmadım. Sadece konuştum. <laughs> Bu arada takipçimin verdiği şeyi de açacağım. Dur şunu bir saat dost takas edeyim. Abdo. Abdo. Bu ne ya? Gerizekalı geyik veriyor bana. Bana verdiği şey köpek B L sıfır sıfır sıfır. <gasps> Çok tatlı. Arkasından ne çıkarıyor? Ben bunu hiç yanıma götürmedim ki. İlk defa görüyorum bunu. Çok tatlı. Neyse. Bir tane daha vermişti galiba. Yok, bir tane daha vermişti. Ne söyleyecektim? Oha lan, adam çıplak. Nasıl yaptın ya çıplak? Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.